Hareket, astronomi ve malzemelerin gücü bilimlerine ve bilimsel yöntemin gelişimine temel katkılarda bulunan İtalyan doğa filozofu. Ay'ın evrelerini çizen, Jüpiter'in uydularını ve yıldızları keşfeden astronom. Doğa felsefesini sözel ve nitel bir anlayıştan matematiksel bir hesaba dönüştüren matematikçi. Galileo Galilei, Modern bilimlerin babası. 15 Şubat 1564. İtalya'nın güzel şehri Pisa'da müzisyen Vincenzo Galilei'nin ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Meraklı bir çocuk olan Galileo, çocukluğunda makineleri söker, inceler ve kendine küçük oyuncaklar yapardı. Müzik ve resme ilgisi vardı ve hatta küçük yaşlarda perspektifi öğrenmişti. Henüz 17 yaşında akademik bir konuşması sırasında Dante üzerine bir eleştiri yapan Galileo, her konuyu didik didik incelemesi nedeniyle tartışmacı lakabıyla anılıyordu. Doğanın bir düzen ve ahenk içinde işlediğini düşünmeye başlamıştı. Bir gün tamir edilen bir avizenin tavanda sallanması dikkatini çekti. Avizenin salınımına dikkatle baktığında her salınımda geçen sürenin aynı olduğunu fark etti. Keşfettiği şey Sarkaç Kanunuydu. Matematiği çok seviyordu. 20'li yaşlarında Floransa ve Siena'da matematik konularında özel dersler verdi. Bu dönemde küçük miktarları tartmak için yeni bir hidrostatik denge formu tasarladı. Suyun kaldırma kuvvetini kullanarak metalleri yoğunluklarına göre ayırabilen bir çeşit teraziydi bu. Ve bunun üzerine el yazması biçiminde kısa bir inceleme olan Küçük Terazi'yi yazdı. Ayrıca 20 yıl boyunca istikrarlı bir şekilde takip ettiği hareket üzerine çalışmalarına o yıllarda başladı. İtibarı artıyordu. Pisa Üniversitesi'nde matematik dersleri vermek için teklif aldı. Ağırlık merkezleri hakkında bazı ustaca teoremler buldu ki bu teoremler küçük notlar halinde el yazmalarıydı. Bu da ona matematikçiler arasında tanınma ve mekanik üzerine birçok önemli eserin yazarı olan Guidobaldo del Monte ile çalışma fırsatı kazandırdı. Orada ünlü Pisa Kulesi'nin tepesinden farklı ağırlıklarda gülleler düşürerek Aristoteles'in iddia ettiği gibi ağır bir nesnenin düşme hızının aslında ağırlığıyla orantılı olup olmadığını anlamaya çalıştı. Aristoteles'in iddiası ağır olan cisimlerin daha önce düşeceğiydi. Ancak bırakılan gülleler yere neredeyse aynı anda düşüyordu. Bu dönemde tamamlanan Hareket Üzerine adlı el yazmasıyla birlikte Galileo hareketle ilgili Aristotelesçi kavramları terk etti ve bunun yerine Arşimet yaklaşımını benimsedi. Ancak Aristoteles'e yaptığı eleştiriler onu meslektaşları arasında sevilmez hale getirdi ve 1592'de üniversite tarafından sözleşmesi yenilenmedi. Yoğun hayatının ortasında hareket üzerine araştırmalarına devam etti. 1609'da serbest düşme yasasını, yani bir cismin düştüğü mesafenin geçen zamanın karesiyle orantılı olduğunu belirlemiş ve bir merminin yörüngesinin bir parabol olduğunu belirlemişti. Her iki sonuç da yine Aristo fiziğiyle çelişiyordu.
Ve tabi bu noktada Galileo'nun kariyeri de hayatı da değişecekti. 1609 baharında Hollanda'da uzak şeyleri sanki yakınlardaymış gibi gösteren bir aletin icat edildiğini duydu. Bu alet mercekli dürbündü. Alet onun çok ilgisini çekti. Deneme yanılma ile buluşun sırrını çabucak anladı. Gözlük üreticilerinin dükkanlarında satılan lenslerden aldı ve 3 kata kadar yakınlaştıran kendi dürbününü yaptı. Başkaları da aynısını ya da bir benzerini yapmıştı. Galileo'yu diğerlerinden ayıran şey, aleti nasıl geliştireceğini çabucak bulması, kendi kendine lens taşlama sanatını öğrenmesi ve giderek daha güçlü teleskoplar üretebilmesiydi. O yılın Ağustos ayında Venedik Senatosu'na 8 kat yakınlaştıran bir dürbün sundu. Bu icat herkesin ağzını açık bırakmıştı. İnsan gözünün göremeyeceği kadar uzaktaki nesneler bu aletle görülebiliyordu. Bunun sayesinde ömür boyu görev süresi ve maaşının 2 katına çıkmasıyla ödüllendirildi. Galileo artık üniversitedeki en yüksek ücretli profesörlerden biriydi. Ancak bu daha bir şey değildi, daha başlangıçtı. 1609 sonbaharında 20 kata kadar büyüten teleskoplarla artık gökyüzünü gözlemlemeye başladı. Önce Ay'a çevirdi teleskopu. Teleskopla görüldüğü şekliyle Ay'ın evrelerini çizdi ve Ay'ın yüzeyinin o zamanlar düşünüldüğü gibi pürüzsüz olmadığını, çukurlardan oluşan pürüzlü ve düzensiz bir yapıda olduğunu gösterdi. Durmaksızın çalışıyor, teleskopu sürekli geliştiriyordu. Ocak 1610'da 30 kata kadar büyüten teleskopuyla Jüpiter etrafında dönen 4 uydu keşfetti. Ayrıca teleskopun çıplak gözle görülebilenden çok daha fazla yıldız gösterdiğini fark etti. Geceleri teleskopla Venüs'ü gözlemlemeye başladı. Gezegenin önce küçük bir diliminin, sonra yarısının, daha sonra da tamamının aydınlandığını gördü. Bu, Venüs'ün de tıpkı Ay gibi evreleri olduğu anlamına geliyordu. Bu keşifler yeryüzünü adeta sarsıyordu ve Galileo hızla onları tanımladığı küçük bir kitap olan Sidereus Nuncius'u yazdı. Yani Yıldızlardan Gelen Haber. Kitabı birkaç yaz matematik dersi verdiği memleketi Toskana'nın büyük dükü Cosimo de Medici'ye adadı ve Jüpiter'in uydularına Medici ailesinin şerefine Medici Yıldızları adını verdi. Io, Europa, Ganymede ve Callisto. Bugün bu dört uyduya Galileo uyduları deniyor ve buzla kaplı Europa uydusunda yaşam olasılığı tartışılıyor. Galileo, Toskana Büyük Dükü'nün matematikçisi ve filozofu olarak atandı. Ödülü buydu ve 1610 sonbaharında anavatanına zaferle geri döndü. Artık bir saraylıydı ve bir beyefendinin hayatını yaşamaya başladı. Padua'dan ayrılmadan önce Satürn'ün şaşırtıcı görünümünü keşfetti. Diğer gezegenlere hiç benzemiyordu. Etrafını dolanan ince çizgilerden oluşan bir düzlem vardı. Gezegenin her iki yanında kendi deyimiyle kulak olarak nitelendirdiği bu oluşumlar Satürn'ün halkalarıydı.
Her ne kadar bu keşifler dünyanın güneşin etrafında dönen bir gezegen olduğunu kanıtlamasa da Aristotelesçi kozmolojiyi baltaladı. Jüpiter'in uyduları, Ay'ın dağlık yüzeyi ile yozlaşmış dünya, mükemmel ve değişmeyen gökler arasındaki mutlak farkın yanlış olduğunu kanıtladı. Jüpiter'in uyduları evrende birden fazla hareket merkezi olması gerektiğini ve Venüs'ün evreleri onun ve dolayısıyla Merkür'ün de Güneş'in etrafında döndüğünü gösteriyordu. Sonuç olarak Galileo, Kopernik'in teorisini, Güneş'in evrenin merkezi ve dünyanın da bir gezegen olduğu yönündeki teoriyi, muhtemelen onlarca yıldır savunduğu ancak çalışmalarının merkezinde yer almayan teoriyi doğrulamış oldu. Galileo'nun Kopernikçiliğe dönüşü bilimsel devrim için önemli bir dönüm noktası olacaktı. Dikkatini tekrar göklere çevirdi. Alman Cizvit ve matematik profesörü olan Christoph Scheiner ile güneş lekelerinin doğası hakkında bir tartışmaya girdi. Güneşin mükemmelliğini benimsediği için güneş lekelerinin güneşin uyduları olduğunu savunan Scheiner'e karşı Galileo, lekelerin güneşin yüzeyinde veya yakınında olduğunu savundu ve argümanını gözlemlerinin bir dizi ayrıntılı gravürüyle destekledi. Galileo'nun giderek daha belirgin hale gelen Kopernikçiliği onun için sorun yaratmaya başladı. Çalışmaları Kopernik teorisini ispatlıyor ancak Roma'da gidişat Kopernik teorisinin aleyhine işliyordu. 1615'te din adamı Antonio Foscarini, Kopernik teorisinin kutsal metinlerle çelişmediğini savunan bir kitap yayınladığında, Engizisyon danışmanları kitabı incelediler ve şu kararı verdiler: Kopernik teorisi sapkınlıktır. Kopernik'in 1543 tarihli göksel kürelerin dönüşleriyle ilgili 6 kitabı düzeltilene kadar askıya alındı. Kararnamede Galileo'dan doğrudan söz edilmiyordu. Ancak Kardinal Bellarmine tarafından Kopernik teorisini savunmaması ve öğretmemesi konusunda uyarıldı. Böylece Galileo, Kopernik meselesi konusunda etkili bir şekilde susturuldu. Bu yenilgiden ancak yavaş yavaş kurtulabilirdi. Fikirlerini bir öğrencisi aracılığıyla açıklamaya başladı. 1619 yılında Orazio Grassi ile bir tartışma içine girdi. Meteorların doğası hakkında çıkan tartışma, Galileo'nun 1623'te Il Saggiatore kitabını yayınlamasıyla bu durum, bilimin kendisi hakkında bir tartışmaya dönüştü. Kitabın ilk sayfası Galileo'yu Toskana Grand Dükası'nın filozofu ve ilk matematikçisi olarak tanımlıyor, yeni ortaya çıkan bilimin yöntemini şu şekilde savunuyordu. Felsefe sürekli gözümüzün önünde duran bu büyük kitapta, evrende yazılıdır. Ancak kişi önce dili anlamayı ve onu oluşturan harfleri okumayı öğrenmedikçe kitap anlaşılamaz. Evren matematiğin diliyle yazılmıştır ve karakterleri üçgenler, daireler ve diğer geometrik şekillerdir. Onlar olmadan tek bir kelimesini bile anlamak imkansızdır.
Aristoteles'in aksine Galileo'nun kozmolojiye yaklaşımı temelde uzaysal ve geometrikti. Ona göre dünya güneşin etrafında dönerken dünyanın ekseni uzaydaki yönelimini korurdu. Ayrıca dış nesnelerin özellikleriyle bunların bizde neden olduğu duyumlar arasında da bir ayrım yaptı. Yani birincil ve ikincil nitelikler arasındaki ayrım. 1632 yılında iyice yaşlı bir adam olduğunda yasağa rağmen üstü kapalı bir şekilde güneşin merkezde olduğunu savunduğu İki Merkezli Dünya Sistemi Üzerine Diyaloglar isimli kitabını yayımladı. Kitap büyük ses getirdi. Kitap içerisinde teoloji, astronomi ve felsefe üzerine birçok fikir ve görüşte bulunuyordu. Bu durum Katolik Kilisesi'ni iyice öfkelendirdi ve nihayetinde Galileo'ya mahkeme yolu göründü. Çünkü Papa, Galileo'nun evren teorileri hakkında bir kitap yazmasına izin vermiş, ancak onu Kopernik teorisini yalnızca varsayımsal olarak ele alması konusunda uyarmıştı. Son derece adaletsiz bir şekilde yargılanan Galileo, Engizisyon Mahkemesi tarafından aşırı düzeyde sapkınlık nedeniyle suçlu bulundu ve ömür boyu ev hapsine mahkum edildi. Ömrü boyunca kitap yayınlaması yasaklandı. Kitaplarında söylediği her şeyi geri almaya zorlandı. Burada Galileo'nun hiçbir zaman zindanda bulunmadığını veya işkence görmediğini belirtmek gerekir. Ayrıca ölüm cezası da almadı. Ölüm cezasıyla tehdit edildi. Engizisyon süreci boyunca çoğunlukla Toskana'nın Vatikan Büyükelçisi'nin evinde ve kısa bir süre Engizisyon binasındaki konforlu bir dairede kaldı. Sürecin ardından 6 ayını Siena Başpiskoposu, arkadaşı ve patronu olan Ascanio Piccolomini'nin yanında geçirdi ve ardından Floransa'nın yukarısındaki tepelerde Arcetri yakınlarında bir villaya taşındı. Hayatının geri kalanını orada genç öğrenci Vincenzo Viviani ile çalışarak geçirdi. Daha önce kesintiye uğrayan ve o zamandan beri aralıklı olarak takip eden yayımlanmamış çalışmalarına burada devam etti. 8 Ocak 1642'de hayatını kaybetti. Atalet, düşen cisimler yasası ve parabolik yörüngeler formülasyonu, hareket çalışmasında temel bir değişikliğin başlangıcını işaret etti. Doğa kitabının matematik dilinde yazıldığı konusundaki ısrarı, doğa felsefesini sözel ve nitel bir hesaptan, deneylerin doğanın gerçeklerini keşfetmek için tanınmış bir yöntem haline geldiği matematiksel bir hesaba dönüştürdü. Teleskopla yaptığı keşifler, astronomide devrim yarattı ve Kopernik güneş merkezli sistemin kabul edilmesinin yolunu açtı. Kendisi tutsak olsa da fikirleri dünyanın dört bir yanına yayılacak, geleceğin bilim insanlarına ışık tutacaktı.